Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Hero X oynuyoruz. Ben bu oyunu daha hiç oynamadım. Siz de aşağıdan kanalıma like atıp abone olursanız ve ailemize katılırsanız yeni videolarından haberdar olmak için de bildirimleri açarsanız beni de çok sevinirim. Evet. Şimdi burada Eyüp diyoruz ve bunu buraya basıyormuşuz. Vay be. Oyun bayağı hızlı gidiyor. Vay. Için sizden 40 bin lira istiyor. Iron Man için ise 50, Kaptan Amerika için 80 bin, adını unuttum. X-Men için 100 bin, Hulk için 150 elmas. Yani Hulk bayağı bir para olması lazım. Thor için 120. Tamam, Thor bayağı bir iyiymiş. Evet, şimdi A A A A vurmuş. A tamam, A A vurmuş. B B tekme. B A dur. Dur dur dur, onu nasıl yapıyor? A A B C A. Vurdu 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 vurdu. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar videoyu dondurdum çünkü karakterimizin hangi karakter olduğunu bulamadım. Bu karakter Spider-Man'miş. Yani hiç benzemiyorsun kardeşim. Evet şimdi o wow, oyuna bak. İyi girdi ha. Diyor ki peaceful. Ondan sonra kötü adam diyor. Dünyaya saldırdı diyor. Dünyayı kötü yapacak diyor. Sen Spider-Man olarak onu engelle diyor. Evet, ben Spider-Man'im. Spider-Man. Spider-Man. Ay öyle de çok komik oldu. Get ready go. A A B B C C A A A. Normalde bu. Hadi canım. İn. Wow. B. Hadi canım. Evet. Ha, bunun üstüne mi bastık? Uh-oh. Ben özel gücümüzü kullandık yanlışlıkla. Allah kötü adamlar. İyiyim, işiniz. İyi adam mısın la? He, ne oldu ki? İşim bitti la. Ya o kadar güçlü bir bu Spider-Man değil ya. Vallahi bu Spider-Man değil. Ama iyi zıplıyor.
Oo, çöp delirdim, çöp kutusu diyorum. Oğlum işiniz bitti oğlum. Akayım ben. İyi izleyin, bakın bakın, round fight. Oo. Nasıl zıplıyoruz? Ha, C zıplamaymış. Tamam ya, C'de güzel aslında. Ya. Uçurdum çöp tenekesini. Aa, adam getirin bana C butonumu. Tamam dostum, ben adamlara dövmeye her daim hazırım. Bunlar da çok hızlılık yapmış. Çok para çıkıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu hareket daha iyiymiş. Bakın çöp kutusunda bunu deneyeceğim. Ha, çöp kutusu bu işe yarıyormuş. Gel oğlum. Gel oğlum. Bu ne şimdi ya? Güzel değil dememek imkansız. Yani hem anlamadım hem oynuyorum. Biraz sesi kısacağım. Kendi sesimi duyamıyorum. Oho. Çılgın çocuk. Shop diyor. Shop market mi? Go go go. Vay canına, 6-1 elmasımız oldu. Okey. <laughs> U orada, K orada. Ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Evet, 5-10 saattir bekliyoruz. Vay be. Tamamdır, yükseltmek istiyorum. Merkez orada mısın? Ne oldu ki? Anlamıyorum, anlamıyorum, anlamıyorum böyle. Şimdi burada bir tek bir elmasla bunu mu yükseltebiliyoruz? Şöyle yapacaksın. Oho. Güzel olurdu aslında. Challenge baby. Yeah. İkinci bölüme geçiyoruz. Artık çöp kutusu iyiliksever bir çöp kutusu. Çöp kutusunu artık bir başkan ilan edelim. Get ready, go, fight. Dövüş. İşim bitti. Bir dakika. O. O şu hareketi deneyeceğim. Hadi canım, bakın bakın. Komboyu buldum. Komboyu buldum. Bakın. Arkadaşlar 2-3 dakikalığına gittim. Yani videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kesintisiz izleme ama annesi konuşmuyor. Vallahi billahi. A B A B buton. Ha. A B. O kılıç aldık. İşim bitti. Gel buraya. Tekme. Ana tekme sopayı bırakıyor. Oğlum işin bitti senin. Oo, sopayla tek attım. İşte bu, siz sopayı bilmiyorsunuz değil mi? Bir dakika. Sopa anne silahı.
A B A zaten A. A'ya da B. A B. A B. <laughs> Bir dakika, diyor ki B butonuna bas diyor. Şurayı okumak için diyor. Koy şunu. B'de koyuyoruz. Anam. Ha, B'de koyuyormuşuz, tamam anladım. Spiderman olarak bu sopayla hepinizi öldüreceğim. Dostum seni anam ne oldu ki? Anam şimdi işim bitti. İşim mi bitti? Duydunuz mu ne diyor bu? Oğlum işinizi bitireceğim la. Vaça. Siz kimsiniz bana işim bitti diyorsun he? Sen hepinizi döveceğim. Hayat. A A A B. Ha. O komboya bak bir dakika. A A A A A A. Ya durun bir dakika, sizi öldüreceğim. A A A B C C. Hadi be, C çalışmadı. Oğlum seni çöp kutusuyla döverim. Yalnız bu boss galiba ya. Adam çöp kutusuyla tek yemedi. Oo, ben Spiderman. Spiderman in the fray. Dur. Dur dur dur. Dur C C C C C C C. Oh yeah. Durun, komboyu öğrenmem lazım. Dur, komboyu öğreneceğim. Sen de gel. Oo, dördü bir arada. Nescafe üçü bir arada. Bu kaçıyor. Oğlum korkacaksınız lan benden. Ben sizi öldürürüm. Aa, siz git buraya gidin. Sen gel. Sen gel. Oo, uç işte böyle. Gidersin işte böyle bebeğim. Watcha. Arkadaşlar bu hareketi bir tek Türkiye'de görürsünüz, başka yerde göremezsiniz. Uyaça. Size ben ne diyorum, bu hareketi Türkiye'de görün, başka bir yerde görmeyin. O attım adamı. Oğlum ben eski güreşçiyim. Var ya, ben kemik kıranı yakaladım. Ben kemik kıranı öldürmüştüm. Sen biliyor musun he? He, kemik kıranı ben öldürdüm. Sizin yüzünüzden zaten çok sinirliyim. Benim adım ne onu da bilmiyorum. Sen orada ne yapıyorsun? İn aşağı. Adam gibi dayak ya, git işte, adam gibi dayak ya. Ya ne yapıyorsun Allah'ını seversen duvarda? Duvarla bir şey mi istiyorsun duvardan? Değil mi duvar kardeş? Uya! Uya! Uçuyor. Uya! Maca! O para çıktı. Paraları Allah! Ben bir şey öğrendim. Şuna uzun basınca Watcha. Bakın şöyle bir şey.
Ha bakın. Şu ileri butonu. Watcha. Zıpla tekme. Wow. İşiniz bitti. Double kill. Bunu kimse bilmiyor adamım. Allah. İşiniz bitti. İşim bitti. İşim bitti. Aha. Oğlum ne yapıyorsunuz? Siz mi yorulacaksınız? Oğlum siz daha dedem bile. Oğlum siz daha var ya. Siz daha var ya. Karıncayı bile öldüremezsiniz. Bir de kötü adam alacaksınız. Aç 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 aç. Benim paramı alacaksın. Yo, ben süper kahramanım. O benim paramı, anladın mı? 10 dakikadır bu videoyu çekiyorum, anladınız mı? Oğlum bu oyun süpermiş. Ben bunun videosunu çekip durdum. Benden başka video izlemeyin. Aşağıdan kanalıma like atın. Tabii ki de şaka yapıyorum. Yani nereden oyun görürsünüz bana söyleyin. YouTuber'ınız olarak çekmeye çalışıyorum. Allah, işim bitti la. Ne oldu ki? Hayır. Dur dur dur, portal açıldı. Ne yapacağız? Dur şöyle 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 yaptığımızda portal açılıyor. Oyo, şöyle. Bir dakika, paralar. Paralar. Buraları toplamak ne kadar. Allah, paramı mı aldınız la? O level atladım. Level atladım. Level 3 oldum. 3 3. Sabahtan beridir burada adam öldürmekten level atladım. Oyo, çeto, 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 monte, monte, mustafa. Ha Çinli'ye benzemedim ki. Oğlum seni ben burada indiririm adamım. Ben süper güçlüyüm. Herkesi koruyacağım. Cem cem cem. Bir dakika, kapı. Vay canına. Aa bakın. Bakın ben elletmedim vallahi bile elletmedim ya. Aa bir yıldız aldık, nasıl ya? O kadar çöp öldürdük. Çöp canlı mı? He, ne oldu ki? No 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 no. Evet, bugün A A A A B B B B. Öğretmen. A A B C A A A A A A. Ya çok komik oldu. O O O A A O. Arkadaşlar bu video bu kadar. Ay. Bir dakika. Bu video bu kadar değil. Evet. Evet, combo combo, dur ben burayı istemiyorum. A A A A dur. A B B. Arkadaşlar diğer videomda bunu yapacağım. İyi izleyin.